Bilebilmek mümkün değil. Şimdi bölgeden farklı kaynaklardan gelen bilgiler e, bu kişinin rehin alma e, eylemini yapan kişi olduğu, elinde de bu işi yapmak için bir bıçak taşıdığı yönünde e, ikna edilerek dışarı çıkarıldığı söyleniyor. Şu an itibariyle derdi ne? E, tam olarak kim ve bunu neden yapıyor bunu bilmek mümkün değil. Orta yaşlı demiştik ama e, hani birçok kıstasa göre genç denilebilecek bir kişi. Sağlık çalışanı. Evet, bir yandan da arkadaşlarım farklı kaynakların bilgilerini aktarıyorlar. Kendine zarar vermekle o bıçakla tehdit etmiş, anladığım kadarıyla metrobüsü durdurmuş deniyor. Ee, ama dediğim gibi net bilgiyi daha çok kaynak e, büyük bir ihtimalle polis açıklama yaptığında, e, valilikten açıklama geldiğinde bilebilmemiz mümkün olacak. Ama şu anda görüntüyü bir kez daha anlatmak, aktarmak gerekirse özel harekatçılar görüntüde değil, e, resmi kıyafetli polisler de orada değil. E, ama şimdi bir su geldi. Sağlık çalışanı, acil servis görevlisi bir müdahalede bulunmak istiyor ısrarla ama ona yanıt alamadı. Kameralar da çok uzakta olduğu için net bir şekilde duyabilmek de mümkün değil ama sanırım Çağdaş Evren Şenlik birkaç dakika içinde oradan bildiklerini, görebildiklerini, öğrenebildiklerini aktaracak. E, metrobüsün içinde kimse var mı yok mu şu anda onu bilmiyoruz açıkçası. Dışarıda, içeride bulunan bir kişi indi. E, üstünde montumsu bir ceket var. O ilk indiğinde önü açıktı. Göğsünde bir yaralanma ihtimali var. Çağdaş Evren Şenlik yayın için hazır ve de e, şimdi de müdahale geldi. Evet Çağdaş, evet polis şimdi ikna olmayınca e, güç kullanarak sanırım şimdi kelepçeleyecekler götürebilmek için. Çağdaş Evren Şenlik'e uzanabileceksek o daha iyisini görecektir. Çağdaş, söz sende.
Evet, şu an olayın yaşandığı adresteyiz. Hemen ekranlarınızdan çekiliyorum ve şu an metrobüsü rehin alan kişinin artık çıkarıldığını ve polis ekiplerinin artık kuvvet kullandığını gözlemleyebiliyoruz. Çünkü bu noktada polis ekiplerine zor anlar yaşattığını da ifade edelim. Elbette iddialar da var. Kameraman arkadaşım Ayhan hemen olay yerini ekranlarınıza taşısın. Hem normal polis hem de özel harekat polislerinin bu noktada hazır bekletildiğini de ifade edelim. Esenyurt Haramidere metrobüs durağında metrobüs içerisinde Ali isimli bir kişinin olduğu iddia ediliyordu ve elinde kesici bir aletin olduğu da paylaşılıyor. Şu an polis ekipleri o kişiyi o noktadan çıkarmak için güçlük çekiyor. Görmüş olduğunuz gibi polis ekipleri Metrobüsü rehin alan kişiyi şu an ambulansa bindirmeye çalışıyor. Çünkü bir diğer iddia şu yönde: metrobüsü rehin alan kişinin uyuşturucu kullandığına dair de iddialar var. Elbette bu konuda teyit edilmesi gerektiğini ifade edelim. Şu an o kişi ambulansa doğru alınıyor. Polis ekiplerine doğru güçlük çıkardığını da gözlemleyebiliyoruz. Özel Harekat Polisi'nin de o noktada hala hazır şekilde beklediğini ifade edelim. Ayağından rica edeceğim, biraz daha ambulansa doğru yaklaşırsak hala o noktada bir hareketliliğin olduğunu gözlemleyebiliyorum. Olayı bir kez daha hatırlatalım. Geride bıraktığımız saat diliminde Avcılar istikametindeki metrobüsü elinde kesici aletle bir kişi rehin almıştı. Oldukça zor anlar yaşatmıştı. Elbette bu anları yaşatırken kimseye zarar vermemesi çok önemliydi. Özel Harekat Polisi bu noktada hazır bekletilmişti. Çünkü eğer ikna edilmeseydi bir operasyon yapılıp metrobüsten o kişi çıkartılacaktı. Ancak polis ekipleri ikna yolunu tercih etti ve o kişi ikna edilerek geride bıraktığımız dakikalarda metrobüsten çıkartıldı. Ancak metrobüsten çıkartıldıktan sonra yine polis ekiplerine zor anlar yaşattı. Ambulansa binmemekte oldukça da direndi. Ancak şu an o kişinin ambulansa alındığını ifade edelim. Elbette konuya dair İstanbul Valiliğinden önemli açıklamalar, daha ciddi açıklamalar gelecektir. Bizler de şu an gözlemlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Ama bir diğer iddiayı bir kez daha hatırlatalım. Metrobüsü rehin alan kişinin uyuşturucu kullandığı yönünde ciddi iddialar var ki şu noktada gözlemlediğimiz zaman polis ekiplerinin yaşattığı zor anlarda aslında bunu doğrular nitelikte. Görmüş olduğunuz gibi kameraman arkadaşım Ayhan şu an ekranlarınıza taşıyor. Bizler Haramidere metrobüs durağındayız ve bu noktada artık şahsın ambulansa alındığını ifade edelim ve üzerinde de kesici bir aletin bulunduğunu ve o kesici aletle kendisine zarar vermekle tehdit ettiğini de sizlerle paylaşalım.